Harcama işte lan, harcama. Ben miyim yüreğindeki tek bozuk? Sevgim mi içini tek yakan? Yoksa aşkım mı? Bitirme be! Yüreğinde yaşattığın ve atamadığın o kadar çok acı var ki. Bırak, bırak ben de kalayım. Korkma, ses etmem, uslu dururum. Ağlarken hıçkırmam, elimi ağzıma koyarım. Öldür istersen göm kalbine. Ama yeter ki gitme. Gidip de beni de sahipsiz bırakma. Gidecek yerim olsa, gidecek yerim olsa yüzsüzler gibi kalacak bir kalp aramam. Tutunacak dalım olsa, bile bile kırılan dala asılmam. Sen istesen de ben sende kalmam, kalamam. Allah'ım da şahit ya. Şimdi gidersem bir daha asla geri dönmem, dönemem. O kadar da gurursuz olmam, olamam. Ben miyim yüreğindeki tek bozuk? Ben miyim seni inciten? Ben miyim seni ağlatan? Ben miyim her gece rüyalarına bir kabus gibi gelen? Yoksa sen misin yar? Yoksa sen misin? Yüreğimi bir mum alevi gibi yakan, sonra da büyük yangınlar gibi kora çeviren ben miyim, sen misin yar? Ben yar diye diye yazdım bunları. Şimdi sen dinle. Yüreğime yaktığın ateşle beraber seni cehennemde bekleyeceğim yar. Düştüğün zaman o ateşe aklına ilk ben geleceğim. Şimdilik bana müsaade, yanma sırası sende. Yan yanabildiğin kadar yar. Yan yanabildiğin kadar. Kitapsız yar, Allahsız yar, imansız yar.
Bizim işte bu yarların elinden çektiğimiz neyse biz de bilmiyoruz ama işte yar deyip gidiyoruz ya.
Ağzına sağlık. <laughs> Ya.
Bu okumuş olduğum şiiri de e, Antep'ten bizi izliyor. E, avukat, aile avukatımız bizim sevgili e, Gürkan Fıstıkçı ve ailesine gitsin.
Tamam Gürkan. Gürkan Bey'e de göndermiş olduk. Pekala, ekran başında selam bekleyen birçok izleyicim de var. Hemen şöyle bir göz atıyorum. Sevgili Damla Bingöl, bu da benim küçük fanlarımdan bir tanesi. Ay ne oluyor ayol içeride? Turgut hocamdan aynen şu hareket geldi. Ay inanamadım, o neydi dedim. Turgut hocam bu neydi ya, onu anlamıyorum yani. Ha bir oyun havası çalalım da böyle oynayalım dercesine böyle bir şey yaptım.